Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerin karşınızdayım. Bu sefer de yine Clash Royale ile karşınızdayım. Bugün Logbait oynuyoruz arkadaşlar. Böyle bir Logbait destesiyle oynuyoruz. Bakalım yine üç maç yaparız gibi görünüyor. İnşallah bu maçlarımızı kazanırız. Hemen ilk maçımıza geçelim. Hemen ilk maçımıza geçelim. Omlet geldi karşımıza. Bakalım nasıl oynayacağız. Hemen şöyle bir dart atsak mı acaba? Elektro geldi. Dart birkaç tane vurur, o da üç tane. İyi. Tesla atalım. Yine bu elektro ejderi hiç ayrı. Ay Allah Allah. Abi çok sıkıntıdayız ya. İksir golemi falan olmaz ama abi. İksir golemi ne ya? Şöyle sağdan dart atalım. Bu arada yenebiliriz adamı. Birazcık normal bir iksir golemciye benziyor. İyi. Buz ruhu da zıpladı. Sağdan şövalye de vuracak galiba. Güzel. Bu arada elektroya roket atabilirim. Derken de bu ne şimdi? Abi bu adam çok terbiyesiz bir deste oynuyor hocam. Bu kabul edilemez. Bu desteği kabul etmiyorum. O zaman hemen karşılığında Köprüden Prenses Dart Goblin basalım. İnanılmaz combo. İyi güzel. Şöyle bir buz ruhu atalım. Bir de bir tomruk atalım da o can depolamasın o. Şifacı. Bir daha Goblin çetesini atmak istemedim tekrar gelir diye. Şimdi boşa da roket atmak olmaz. Verebiliriz maçı. En azından ya şu şu pozisyonda olurdu ama işte. Güzel roketimizi oturtturduk yine. Her an iksir golemi atağına gelebilir. Geliyor. Şöyle bir prenses atalım bari. Diğer kartlar gelince şeyler dart da atalım. Dart vuracak o iksir golemine. O sıkıntı. O sıkıntı abi.
Buz ruhumuzu atalım da birazcık. Neyse vurur. E, vurmayacaklar çok onlar yine. Güzel, dartımız iyi geçirdi. Şöyle bir prensesle vuralım. Yine iksir golemini döndürmüş olabilir bu arada. Her an yine köprüden iksir golemi basabilir. Bir şöyle. Oo. Abi. Hı. Acil abi, acil. Acil iksir golemi. Ha, çok kötü. Çok kötü oldu bu. İksir golemi çok vurdu abi. İksir golemi çok vurdu. Biz de karşı atak yapmamız lazım acilen. Prenses. Vurduk ama çok. Tamam, iyi, güzel. En azından iyi vuracağız. Şöyle bir Tesla'mızı atalım yine. Goblin çetesi. Şövalye. Yine köprüden prenses. Ya başka türlü bizim bunu yenme şansımız çok yok. Roket döndürelim. Ne olur ne olmaz. Bitti maç. İyi, güzel. İksir golemciye karşı ilk maçımızı yendik. Şöyle toksik emojilerimizi atalım. İyi oyundu diyelim. İlk maçımızı güzel aldık arkadaşlar. Güzel aldığımızı düşünüyorum. Evet. Hemen o zaman durmadan ikinci maçımıza geçelim. Adent geldi karşımıza. Slasher. Dart Goblin'i atalım. Şöyle bir tomruk. Adam da bu arada on iki seviye. Orada şeyi de vurmuş olduk. Oo! Logbait. De Tesla'yı o, onun farkına varamadan o bitti vurdu ya. O vurmaz. Birazcık ilk başta fazla hasar yedik. iki nokta altı oynadığını fark edemedim. Tesla'yı döndürürdüm yoksa. Şöyle dart atalım yine. Abi dartı çok kolay savundu. Adamın leveller birazcık yüksek gibi. Bari silah şöyle roket atalım ya. Şöyle.
Çok vuracak ya. Birazcık sıkıntı durumdayız. Çok sıkıntı durumdayız hatta. Çünkü o habire döndürecek şeyi. Ya prenses. Ya. Şimdi biniciyle falan gelse biz nasıl savunacağız bu adamı? Ki dönmüş olabilir yani. Çok sıkıntıdayız ya. Çok güzel roket oturtturduk. Binici vurma binici. Aferin sana. Devam. Devam abi. Tomruk falan da var bu destede ama. İşte bu olmadı ya. B, Logbait'e de biz aslında şey bir deste bu. Çok şey bir deste değil yani Logbait'e. Onu atabileceğini bildiğimiz için. O vuramaz zaten de. Biniciyi çok hızlı yetiştirdi. Neyse. Diğer taraftan vurabilir de en azından şeyden vurmasın ya. Duruma göre roket döndürmeye çalışacağım artık. Roketimizi atalım. Çok kötü oldu. Kaybettik. Kaybettik abi. Dönmedi Tesla. Tesla'yı döndüremedik bir türlü ya. Döngü dışı kaldık. Neyse sıkıntı yok. Devam edelim. Arkadaşlar. Moralimizi bozmaya gerek yok. Hala iyiyiz. Üçüncü maçımıza geçelim. Abi iksir golemi falan alsam olmaz ki. İkinci iksir golemine dayanamayız mesela. Yani prenses. Şöyle köprüden prensesimi atalım. Ayda köprü spam geldi. Şöyle bir goblin gankimizle Tamam, iyi, güzel. Hiç hasar yemeden döndük. Köprüden prenses. Oo. Bunun gelmesi birazcık... Evrim var mı acaba yavru ejderha evrimi? O da bilmiyoruz ki. Olabilir bu arada bu adamda. Bekleyelim abi. Aa, çok kötü zamanda dart attık. Neyse, dart dart vuracak. Ah. Elektroya şöyle bir bir tane vurdu elektro. En azından Tesla'mız döndü. Ha, vuracaksa vursun abi. Umurumda değil. Evet, döndü abi bu. Zenci yine döndü. Zenci vuramaz herhalde. İyi vuramadı. Şimdi haydut falan basacak mesela. Pekka. Çete artı şövalye gelsin. Hayda. Neyse, iyi o vuramadı ya. Abi her prenses attığımızda bu bunu atacak herhalde bu. Habire. Hayda, o roket. O roket niye vurmadı ya? Goblin Gang'i şöyle atalım. Vur abi, vur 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 vur. Abi yine mi? Bu yine döndü. Abi şunu çok kötü. Yıldırım. Yıldırım ne alaka? Tamam. Şu zenciyi durduralım. İyi, bir sıkıntı yok. Güzel vurduk. Güzel vuruyoruz. Tesla'mız döndü.
Roketimizi direkt atalım. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Oldu. Oldu. İşte bu. İşte bu. Köprü spamcıyı da yendik. İyi oyundu diyelim. Evet, bu maçımızı da alın teriyle aldık arkadaşlar. Evet, roketten şeyimiz de geldi. O zaman arkadaşlar ee, videoyu burada sonlandıralım. Eğer daha fazla Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.